Normal duran top. Ya burada ben gol yemem. Daha iyisini yapamıyor musun ya? Bu kadar mı?
Oy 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 oy. Ay.
Oo! Bu beşte sıfır. Sen kötü vurmadın.
Baş topları yatırım.
Ben iyi kurtardım. beş top kurtardık. Her biri için biner like bekliyorum.
Ay ağa.
Bir. Oy, iyi toptu. Uy!
Bravo ağa.
Oğlum helal lan. Oğlum sen nesin ya böyle?
Bravo ağa.
İki. En zorları çıkardı, en kolayını çıkaramadı. Ne oldu? Şu takımı görüyor musun? Bu takım Azerbaycan'ın en iyi takımı. Bilenler bilir. İsmini bilenler bu arada yorumlarda yazarsa bakalım kaç kişi biliyor. Gerçekten çok merak ediyorum.